Her birinde eşit sayıda öğrencinin bulunduğu A B C D şubeleri olan bir okul düzenlenen bir konferansa götürmek için her şubeden belli sayıda öğrenci seçmiştir. Seçilen öğrenci sayıları aşağıdaki biçimdedir. A şubesinden seçilen öğrenci sayısı seçilmeyen öğrenci sayısına eşit ve yirmidir. Şubelerden seçilen öğrenci sayıları ardışık tam sayılar biçiminde oluşmuştur. B şubesinde seçilmeyen öğrenci sayısı D şubesinde seçilmeyen öğrenci sayısından iki fazladır. Buna göre D şubesinden seçilen öğrenci sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Soruda ne dikkatimi çekmeli? Önce bir kere basitten başlayalım. A şubesinde seçilen ve seçilmeyen öğrenci sayısı sabit. Şimdi o zaman A, B, C, D diyelim. Bak aslında tabloyu oluşturdum bir nevi. Şimdi A, B, C, D dedim. E, yirmi tane seçilen var. Seçilen seçilmeyen böyle tik atayım, çarpı koyayım. yirmi, yirmi. Toplam öğrenci sayısı her sınıfta eşit arkadaşlar. Şimdi B sayısında katılmayanlara Y artı iki dersek D sınıfında katılmayanlara Y diyeceğiz. Bunun bana katkısı ne olacak artık? Şunu anlayacağım. Burada arkadaşlar o zaman katılan kırk eksi Y ise burada katılan otuz sekiz eksi Y. Yani D'nin katılanları D'nin katılanlarından ne oldu? iki fazla geldi. Ardışık sayıymış bir de bunlar. Bakın seçilen öğrenci sayıları ardışık sayı. O zaman B ile D arasında iki fark var. Buna göre bak şimdi on yedi olabilir mi D şubesi? on yedi olursa B bundan iki eksik olacak, on beş. E o zaman on beş, yirmi, on yedi ile ardışık sayı oluşturabilir misin? Hayır. C'ye on sekiz versen olmaz. on dokuz versen olmaz. Gitti. on sekiz verirsen on sekiz verdin, on altı verdin. E bir kere A yirmi olduğu için buna ne yapacaksın? on altı, on yedi, on sekiz versen olmuyor, on dokuz versen olmuyor. Gitti. yirmi dersek yirmi olduğu zaman A da yirmi olduğu için eşit oldu, ardışık olmalıydı. Bu yüzden gitti. yirmi bir dersek B'ye on dokuz derim. A zaten yirmi, C'ye on sekiz yaz, bitti. İşte bakın bu şekilde tablo oluşturmanın katkısı soruda bilinmeyen çok. Denklem kurabileceğim bir soru değil çünkü hazır bir bilgi yok aslında denklem kurabileceğin. O zaman böyle bir görüntü üzerinden çok hızlı bir çözüm yapabiliyoruz ve ÖSYM bizden on iki tane problem sorduğu zaman iki veya üç tane soruyu en az böyle hızlı çözmemiz gereken denklem çok fazla olmayan soru şeklinde soruyor. Toplam yüz aracın bulunduğu bir firmadaki araç tiplerinin kilometre başına düşen yakıt miktarı ve sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu firmanın bir günlük toplam yakıt tüketimi her araç eşit mesafe yol aldığında on üç bin sekiz yüz litre olacağı hesaplanmıştır. Buna göre her araç günlük kaç kilometre mesafe gitmiştir? Şimdi Toplam yüz tane aracımız var. altmış kırk daha yüz. E, her bir aracın bakın burada neyi verilmiş söylüyor bize. Düşen kilometre başına düşen yakıt miktarı. Ve her araç eşit mesafe yol gittiğinde on üç bin sekiz yüz oluyor. Bakalım o zaman. Şimdi bu kilometre başına altı litre harcıyor. O zaman kaç kilometre gidiyoruz bilmiyoruz. X kilometre. altı çarpı X yakıt tüketimi, kırk tane araba var. Artı yedi çarpı e, X, herkes eşit mesafe yol alıyor. Tükettiği o zaman yedi X, otuz tane araç var. Her bir tanesi sekiz litre harcıyor. O zaman sekiz x kilometre olacak. Şey, x kilometrede sekiz x harcayacak ve otuz tane var. Toplamları da bunların kaçmış? on üç bin sekiz yüz. O zaman önce bir sıfırları sadeleştireyim. Şu sıfırlardan bir kurtulalım. Sonrasında altı kere dört yirmi dört x, yedi kere üç yirmi bir x, sekiz kere üç yirmi dört x. kırk sekiz, yirmi bir daha altmış dokuz oldu. Eşittir bin üç yüz seksen. Korkutuyordu sayılar ama yüz otuz sekiz altmış dokuza tam bölünüyor. Güzel. X eşittir yirmi oldu. Her araç günlük arkadaşlar yirmi kilometre mesafe gitmiş o zaman. Bakın bunu da böyle halletmiş olduk.